Şimdi Mia sessizce yaklaşıyor. Ben, beni kesti şimdi ben ne diyeceğim diye. Ona. O beni kesti ama ben onu eğittim. Bakın iyi eğitmişim. Ördeklerin yanından geçti, saldırmadı bile. Hava sıcak ya. O da gölde oynamak istiyor. Yani bir de karşısında farklı bir hayvan var. Ördek var. Kendisi de köpek. Ben başında olmazsam Mia'ya güvenmiyorum. Ördekleri ısırabilir. Ben başındayken bile zaten kalkışıyor buna. Hayır diyorum, öyle duruyor. Diğer taraftan gidiyor. O mevzuyu ayıkmadı galiba. O oraya gidiyor, ördek buraya yüzüyor. O buraya gidince ördek bu sefer oraya buraya yüzüyor. Şu an yakınlaştı bayağı. Hayır Mia! Hayır! Hayır! Çık! Gördünüz mü? Ördekler bile ses çıkardı ecellerinden dolayı. Korktular hayvanlar. Çık! Çık! Gördünüz değil mi? Onu nasıl eğitmişim? İlk geldiği söz dinlemiyordu. Bakın ördeklerin yanına kadar gitti dört tane ördeğin. Tam saldırırken ona hayır Mia dedim, hemen durdu. Çık dedim, gölden çıktı. Onu ben böyle böyle eğitiyorum. Ördekleri ona koklatacağım. Ama bunu Mia bağlıyken yapacağım. Koklasın, dost olduğunu anlasın, ısırmasın, yemesin. Yemez gerçeği, ısırır bırakır, o da ısırınca yaralandı mı zaten ölür. Ördekler. Mia'yı böyle böyle eğiteceğim. Şu an o mevzuyu ayıkmadı. Ya da bence mevzuyu anladı o. Ben ona hayır dedim ya. Kalkışmıyor da. Bu ona kaçıncı hayır deyişim gerçeği. O yine dener. Ördekler böyle yüzüyor. Mia burada. Mia. Sakın ha, sakın. Bak izliyorum. Mobese'desin bak. Kulakları dikti mi o iş bitti. Genelde ben tut komutu verdim mi kulakları dikiyor. Şu an buradaki tut ördeklere saldırı anlamında değil yani kulakları göstermek için dedim. Hayır. Bu tutu da yanlış anlar gider ördeklere saldırır maldırır, uğraşamayız. Hayvanlara yazık. Mia. Hayır.
Bence artık yavaş yavaş bu iş tamam ya. Mia daha saldırmaz. Bence. Bakalım. Ben bunu birazdan tekrar eğiteceğim arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle böyle hayır diye diye ördeklerin yanına yaklaştıkça Mia düzeliyor. Yavaş yavaş düzeliyor. İlk sefer açtım direkt göle daldı. Bitiriyordu hayvanların işini de. Allah'tan komut dinliyor. Komut dinlemese dördünü de ısırmıştı. Teşekkürler arkadaşlar bizi izlediğiniz için.